Basınımızın değerli mensupları, bu akşam üçüncü toplantımızı yaptık. Toplantının katılımcılarını biliyorsunuz. Düzce'mizin önde gelen kurumsal yapılarının temsilcileri, başkanları bir araya geldik. Bu toplantıda geçen toplantıda aldığımız kararları gözden geçirdik. Özellikle şirketleşme konusu ve Düzcespor'un içinde bulunduğu mali konuları istişare ettik. Geçen defa aldığımız kararlarla ilgili iradeyi bu akşam teyit ettik. Bütün arkadaşlarımız Düzcespor'un arkasında olduklarını, Düzcespor'a destek vereceklerini ifade ettiler. Hem mali konularda hem de şirketleşme konusunda kararlarımızı gözden geçirdik ve süreci devam ettireceğiz. Önümüzdeki günlerde Düzcespor'la ilgili Düzcespor AŞ adında bir şirketi kuracağız. Düzce'deki belli kurumlar, belli kurumsal yapılar Düzcespor'un bütçesinin, toplam yılı bütçesinin önemli bir kısmını sağlama, destek olma konusunda mutabık kaldık. Dolayısıyla Düzcespor'un arkasındayız. Düzcespor'un yanındayız. Düzcespor'u destekliyoruz. Herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyoruz. İnşallah bu sezonu güzel bir skorla, mümkünse şampiyonlukla kapatmayı hedefliyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Tesisleşmeye değinelim mi Sayın Bakan? Fiilen başlattığımızı söyleyelim mi?
Onu unuttuk, evet. Şimdi biliyorsunuz Şıralık bölgesinde bir tesis inşa ediyoruz. Düzce Spor Kompleksi şeklinde bir tesis inşa ediyoruz. Bu tesiste Düzcespor'un antrenman sahası olacak başlangıçta. Bunun inşasına başladık. Halen inşası devam ediyor. Bununla ilgili bir tanıtım videosunu sizinle bu akşam veya yarın paylaşacağız. Diğer taraftan yeni bir stadyum inşası konusunda projelerimizde belli bir aşamaya geldik. Önümüzdeki günlerde bunun ihalesini yapacağız. Proje ihalesini yapacağız. Ve aynı zamanda şu anda bu bölgede zemin etütleri yapıyoruz. Düzce'de Şıralık bölgesinde yaklaşık 130 dönümlük bir arazide büyük bir spor kompleksi inşa ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Efendim soru sorma şansım var mı?
Evet, sorun.
Geçenki toplantıda da sormuştuk ama kamuoyu ve şu ana kadar da geldiğimizde mesajlar devamlı geliyor. Başkanla alakalı, Gökhan Başkan'ın geri dönüp dönmemesiyle alakalı herhangi bir şey var mı?
Gökhan
Tek soru şu anda kamuoyunda olan.
Başkanımızın geri dönüşüyle ilgili Düzce Spor Yönetim Kurulu kendi arasında bir karar verecek. Evet, teşekkür ediyorum.